3 gün bizim için gerçekten dolu dolu geçti diyebilirim. Çok yeni müşteriler, özellikle enerji sektöründen çok kıymetli müşterilerle bir araya geldik. Uzun uzun sohbetler yaptık. Hem projelerini dinledik hem siber güvenlik konusundaki beklentilerini aldık. Nasıl kendimizi daha iyi geliştirebiliriz kısımlarını konuşurken aynı zamanda onların da siber güvenlik tarafındaki algılarını yükselttiğimizi düşünüyorum ve bu anlamda projelerini bizlerle paylaşmayı uygun görenler oldu. Biz de bu anlamda hani güzel fırsatlar yakaladık bu fuar sürecinde. Özel olarak şunu söyleyebilirim, enerji sektörünün artık siber güvenlik tarafına daha ciddi yaklaşması çok önemli bir konu. Çünkü bizim için kritik bir altyapı kullanıyoruz sürekli. O yüzden enerji bu anlamda en önemli kritik altyapı diyebilirim. Ve biz de bunu bilincinde olarak siber güvenlik tarafını en iyi şekilde sağlamaya çalışıyoruz.